Abi sen nasıl ciddi kalıyorsun? Abi kolay gelsin. Abi. Kolay gelsin. Buraya en yakın e, uzay istasyonu nerede acaba? Ne? Buraya en yakın uzay istasyonu nerede acaba? Anlamıyorum, Abi, buraya en yakın uzay istasyonu nerede acaba? Uzay istasyonu. Dövmeye geldi sandım. Uzay istasyonu, bilmiyorum. Burada hiç yok mu uzay istasyonu? Yok. Hayda. Eee? Birkaç taşın diye bir yer bilmem mi? Nasıl şey yapacağız? Yine şey yapacağız. Abi şöyle, şimdi benim gezegenime dönmem lazım. Allah yardım etsin. Ben dünyalı değilim. O zaman şöyle bir dön. Tamam mı? Mekte var. Tamam. Mekte orada taksi duruyor, <laughs> taksi durar mı bilirler. Taksi durağı tamam. Ee, sen dünyalı mısın? He? Sen dünyalı mısın? Yok, ben dünyalıyım. <laughs> Ben dünyalı değilim de o yüzden bilmediğim için. Tekelci dayının bakışları aynı ordinaryus profesör doktor Abuzer Kömürcü bakışı. Tamam oradan böyle dön. Tamam. Devam et. Devam edeceğim. Işıklar geldi. Işıklar. Lamba ışıkları. Beni alacak mı direkt onlar? He alacak. Tamam sağ olun. İçerisi İzledim. uzay istasyonu zaten.